Doktor Yavuz Macit ben. Bugün size e, dolgu uygulamalarımız ve dolgu uygulamaları sonucunda en son geldiğimiz noktada tasarım dolgu uygulamasından bahsedeceğim. Kalıcı silikon dolgular kullanmaktaydık. Bu dolguları kullanmaya başladıktan sonra pıhtı atma, emboli oluşturma, alerjik reaksiyonlar, kist oluşturma gibi yan etkileri nedeniyle artık bu dolguları kullanmamaya başladık. Daha doğal kolajen içeren dolgular kullanmaya başladık. Fakat bu dolgularda da yine biz hekimler kullandığımızda kalıcılık süreleri bizim için sıkıntı oldu. Kalıcılık sürelerini uzatmak için de bu dolgulara çapraz bağ ajanları eklediler. Fakat biz hekimler bu dolguları da yine zaman içerisinde kullandıkça alerjik reaksiyonlar, hasta negatif geri dönüşleri, istenmeyen yan etkiler, yine kist oluşturma, tortu bırakma gibi olumsuz sonuçlarıyla dönem dönem yüzleştik. Son dönemde kullandığımız yeni nesil dolgulara ulaştık. Bu dolgular artık çapraz bağ ajanı içermeyen yeni nesil matruşka bebeği tarzı birbirinin içine geçmiş mikrokürecikler ile çapraz bağlanmış yüzde yüz hyaluronik asit içeren doğal kolajen dolguları kullanmaya başladık. Bu dolguların adına artık tasarım dolgular diyebiliyoruz. Bunların en büyük avantajı yüzde yirmi daha fazla kalıcılık, hasta konforu en üst düzeyde, hiçbir yan etki, alerjik reaksiyon oluşturmayan, güvenle kullanabildiğimiz, yüzün her tarafında çenede, jawline oluştururken, çene kemiği oluştururken, kenarlarda, şakakta, elmacık kemiğinde, özellikle dudakta, daha güzel volüm vermede, daha güzel hacim vermede. Çünkü bu dolguların en büyük özelliklerinden bir tanesi de daha az dolgu hacmiyle daha büyük volümler elde edebildik. Hem biz hekimler hem de hasta memnuniyeti optimum düzeye erişmiş bulunmaktadır. Sizler de tasarım dolguları yaptırmak isterseniz mutlaka uzman bir hekimden destek almanızı öneririm. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.